Ben Murat Onur Sevinç. Tabii en büyük tutkularımdan bir tanesi fotoğraf.
Ben Abdullah Tezer. Kendimizi fotoğraf çekmek için doğaya atıyoruz.
İsmim Hasan Gürnal. Keyif veriyor fotoğraf çekmek. Bunun peşinde artık dünyayı geziyoruz neredeyse. Hedefimizde en azından bir 5 kare çıkartmak var. O 5 kareyi çıkartmak için mücadele edeceğiz.
Sonbaharın yaprakların düşmesiyle de güzel sonbahar fotoğrafları alacağımızı umuyorum.
Doğanın gizli kalmış güzelliklerinin rengarenk dünyasına hoş geldiniz. Uçsuz bucaksız gökyüzünü, dans eden yıldızları, coşkulu şelaleleri ve dağların görkemini keşfeden üç kafadarın macera dolu ve bir o kadar da eğlenceli fotoğraf serüvenleri bu programda. Fotoğrafın doğası yakında YABAN'da.